Herkese merhabalar. Bu videoda Mercuryo ile hesaba nasıl para yatırılacağını öğreneceğiz. Öncelikle AMarkets bireysel sayfamıza gidiyoruz. Sol taraftaki sekmeden para transferleri başlığının altından para yatırma tuşuna basıyoruz. Çıkan ekranda gördüğümüz gibi öncelikle hesabımızı seçiyoruz. Live account yani canlı hesabınızı veya ana hesabınızı seçtikten sonra ödeme yöntemi arasından Visa, Mastercard seçeneğini seçiyoruz. Sonrasında girmek istediğimiz tutarı mesela yüz dolar girerek deposit tuşuna basıyoruz. Sonrasında sistem bizi bu ekrana atacak. Burada gördüğünüz gibi B T C adresimiz var. Bu adresi kopyaladıktan sonra aşağıdaki Go to Mercuryo tuşuna basıyoruz ve Mercuryo'nun kendi platformuna aktarılıyoruz. Bu listede ikinci satıra Bitcoin adresimizi yapıştırdıktan sonra yukarı tarafta tekrardan girmek istediğimiz tutarı yazıyoruz. Mesela yüz dolar. Sonrasında yanında girmek istediğimiz para birimini seçiyoruz. Yani Amerikan doları U S D. Sonrasında aşağıda şartları kabul ettikten sonra Buy tuşuna basıyoruz ve devam ediyoruz. Çıkan ekranda telefon numarası ile doğrulama kodu isteyecek. Numaramızı girdikten sonrasında önce robot olmadığımızı kanıtlamak için ufak bir testten geçeceğiz. Bunu onayladıktan sonra telefonumuza gelen S M S kodumuzu web sayfasına giriyoruz. Sonra bizden e-mailimize gelecek kodu isteyecek. Bu noktada Mercuryo sizin e-mailinize bir onay kodu yollamış olmalı. İşte burada. Bu kodu da tekrardan sisteme girdikten sonra bu sefer kart ekleme metoduna geçiyoruz. Kredi kartı bilgilerimizi girdikten sonrasında aşağıdaki onay tuşuna basacağız. Gördüğünüz gibi sistem öncelikle ödemeyi reddediyor. Çünkü kimliğimizi doğrulamalıyız. Bunun için Verify Identity tuşuna tıkladıktan sonra çıkan listeden kimlik bilgilerimizi girmeye başlıyoruz. Öncelikle ülke soruluyor. Ülkeyi seçtikten sonra onaylamak için bir doküman tipi seçeceğiz. Pasaport veya sürücü lisansı bunun için seçilebilir. Sonrasında sistem bizden bir selfie çekmemizi isteyecek. Bu noktada kimlik onayı için ön kameramızı açıp talimatları yerine getiriyoruz. Bu noktada aşağıdan sol yukarıya doğru bakmamız, yani bir daire şeklinde kafamızı hareket ettirmemiz gerekmekte. Bu şekilde yüzümüzü de onayladıktan sonrasında kimlik onayının son adımına geçeceğiz. Bu adımda şu ana kadar teslim ettiğimiz belgeleri kontrol etmek için son bir ekran geliyor. Kontrolümüzü tamamladıktan sonra Next tuşuna basarak süreci devam ettiriyoruz. Bu noktada sistem yüklediğimiz dosyaları teker teker kontrol etmeye başlayacaktır. Kontrol süreci tamamlandığında karşımıza bu tamamlanma ekranı çıkacak. Daha sonrasında sistem bizi otomatik olarak ana sayfaya geri yönlendirecektir. Bu sayfada gördüğümüz gibi ödememiz başarıyla tamamlandı. AMarkets bireysel hesabımızı kontrol ettiğimizde miktarın buraya hemen yansıdığını görebiliriz. İşte Mercuryo ile hesabınıza para yüklemek bu kadar kolay. Herhangi bir sorunuz olursa bize iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.